Eminim ki defalarca size de demişlerdir. İslam bilim adamlarından dünyaya nasıl bir fayda oldu ki bize olsun? Bırakın bizi, hiçbir sisteme bir faydası olmamışlardır. Zavallı ve gerici insanlardı derler. Derler de derler zaten. Konu olarak bugün Müslüman bilim adamlarından sadece birkaç tanesini söylemeyi kabil görürüm. Onlardan bir tanesini başlangıç olarak Akşemseddin olarak yapmak isterim. Akşemseddin, evet. Sizin de bildiğiniz gibi Fatih'in hocası, alim, evliya, ilim, irfan sahibi ve bir Müslüman. Pastör. Pastör'den tam 400 sene önce kuduz aşısını bulmuştur. Hatırlayacaksınız. 2. Abdülhamit Han döneminde yaşamış Avrupalı bir bilim insanıdır. Kuduz aşısını bulmuş. Fakat gerekli desteği Avrupa'dan görmeyince Sultan Abdülhamit de ona ilgi duymuş, hediyeler göndermiş, beraber çalışmalar yapmasını istemişlerdir. Nedir ne değildir, birden kuduzla ilgili bir sorun olur da pastörden yardım alırız, daha fazla katkıda bulunurum diye. Neyse, konumuz İslam bilim insanları olduğu için o tarafa fazla kaymaya gerek yok. Biruni 1048 senesinde ölmüştür. Galileo, İtalyan Galileo dünyanın döndüğünü keşfetmiş. O sizin medeni dediğiniz Avrupa insanlarına bunu açıklamış. Açıklamasıyla beraber 1642 senesinde öldürülmüş, katledilmiştir. Bunu ondan yüzyıllar önce Biruni söylüyordu zaten. Ebu Kamil Şüca, matematiğin tarihi bildiğiniz gibi çok eski zamanlara da dayanmaktadır. Öyle derler. Fakat bu adam da cebir denklemlerini Harezmi'nin metodu ile çözüyordu. Harezmi'nin metodu. Bakın, o da bir Müslüman bilim adamıdır. Aynı zamanda bu insan için Avrupa'ya matematiği öğreten insan diyebiliriz. Ebu Maşer, gelgit olaylarını ilk defa tespit eden Müslüman bir bilim insanıdır. Battani, trigonometri yani üçgenlerin açıları ile kenarlar arasındaki bağlantı konu elde eden bir matematik dalıdır. Yani günümüzde ekonomi, fizik ve mühendislik alanlarında da kullanılır. Bunu işte bu adama borçlusunuz. Cabir bin Hayyam, atom bombasının fikrini ilk ortaya atan Müslüman bilim adamıdır.
1200 yıl önce bunu söylemiştir, ortaya atmıştır. Hatta Razi, İbn Sina gibi bazı büyük üstadlar, bilim insanları Cabir bin Hayyan'dan bahsederken üstadların üstadı derlerdi. Günümüz insanları da İbn Sina için aynı tabiri kullanmaktadırlar. Görüyor musunuz? Üstadın bile üstadı vardır. Kafa lazım bu insanları tanımak için, öğrenmek için, açıp okumak için. Kemalettin Demiri Batılılardan tam 400 sene önce zoolojiyi bulmuş ve onunla beraber ansiklopedisini yazmıştır. Hani bazı hayvanlar diyor ya, Müslüman bilim insanlarının ne faydası vardı? Bakın, siz gibi hayvanlar için adam bir de oturmuş zooloji ansiklopedisini yazmış. Teşekkür etmelisiniz bu adamlara. Farabi ses olayını ilk kez fiziki yönden açıklamış bir insandır. Bu keşfiyle müzik aletlerinin yapımında gerekli olan kaideleri buldu. Telli, telsiz, diğer çalgıların, onlarca çalgıların notalarına yön veren sistemi bu adamdan esinlenerek yapmışlardır. İlk önce dikkat edin, Müslüman bilim insanları fikri ortaya atıyor, Avrupalılar sonradan yapmış oluyor. Bu zamanki teknoloji o zamanlar olsaydı belki o adamlar çoktan Mars'a gitmişlerdi. Belki de çok daha fazlasını. Şaka yapmıyorum. Gerçekten. Bu insanların aldığı eğitimlerden ben size bahsetsem ağzınız açık kalır. İbn Cessar, Norveçli bilim insanı Armur Hanser'den tam 800 yıl evvel önce teşhis etmiş, kuduz cüzzam hastalığını teşhis etmiş, gerekli önlemleri almıştır. Şu sizin çok beğendiğiniz Avrupa hasta insanlara değer vermezken, onları katledip öldürürken bu insan cüzzam hastalığına çare olarak bir metot geliştirmiş, hatta onları iyileştiriyor, tedavi edip tekrar insanlara kavuşturabiliyordu. Evet, sizin o beğenmediğiniz Müslüman bilim insanı İbni Cessar. İbni Hatip 1313-1374 yılları arasında yaşamış ve bu da diğer hastalık olan Avrupa'yı kasıp kavuran, bir türlü önlemini alamayan Avrupa'ya vebanın başlangıcı bir hastalığı, bulaşıcı bir hastalık olduğunu söylemiş, önlem almıştır. İbni Hatip'in kitabını 1863 yılında Michel Müller tarafından da tercüme edilmiş, insanlara aktarılmış, öğretilmiştir. Veba ciddi bir hastalıktır. Cüzzam ciddi bir hastalıktır, yaygındır. İnsanları öldürüyor. Bakın, bizim şu teknolojiye güvendiğimiz şu son zamanın bilim insanları bile Koronanın bir tedavisini bulamadılar. Belki de bu adamlar burada bulsaydı ilk çıktığı günden bu koronanın tedavisini bulurlardı. Hiçbir kayıp da belki de olmayacaktı. Bunu tüm kalbimle ve samimiyetimle söylüyorum. İşte bu adamlar buna bir çözüm bulabilirlerdi. İbn Fernas Endülüs İslam alimidir. Sırf Endülüs'ten çıkan İslam alimlerinin listesini çıkarsam sabahtan beri konuştuğum kadar konuşmam lazım. Kaldı ki onların hayatlarını söylesek. Bu insan da Wright kardeşlerden tam 1000 sene önce uçmayı başarmıştır. Kurtuba Camisi'nin üstünden, yani o taraflardan bir yerden atlamış. Çok sert bir şekilde olmasa da hafif yaralanacak bir şekilde çiziklerle atlatmış ama ilk uçuşu gerçekleştirmiş bir insandır. Günümüzde bunlar bir misaldir. Uçağı bile yaparken bir kuştan esinlenirler. Kaldı ki bu insanlar 1000 sene öncesinde uçmayı başarmıştır. Hiç kimse hafife almaz. Deseler ki sana 3. kattan aşağı atla, tabii ki de atlayamazsın, korkarsın. Ama bu insan kendi yaptığı, becerdiği, uğraşını verdiği o makineye binmiş, uçmayı becerebilmiştir. İşte yetenek, işte bilim, işte İslam. İslam. İbn Sina tam bir zeka küpü. Belki de Albert Einstein'la aynı zamanda yaşasaydı, belki de Einstein onun yanında sönük kalırdı. Çok kısa olarak bir iki cümleyle söylemek istiyorum. Yani 10 yaşında hafız, 14 yaşında öğretmenlerini geçmeye başlamış. 21 yaşında ise dünyanın en saygın hekimlerinden biri olmuştur. Onun yazdığı kitapları da Avrupa'da tam 600 sene boyunca ders kitabı olarak okutturmuşlardır. Dile kolay. 600 sene. Onun daha bir sürü buluşları, icatları var ama konuyu kısa tutacağım. İbni Heysem optik bilim kurucusudur. Yani günümüzde gözlük, kamera, mercek, bilgisayar, ekranları onun kurduğu bu inşa üzerine tespit edilmiştir. Sizin bu beğenmediğiniz insanlar işte. Bunun gibi onlarca, belki de ismi dahi duyulmamış yüzlercesi vardır. Bilinmez ama yaptıkları icatlar Avrupa'ya ve insanlığa da ışık tuttuğu için çok öncelerden zaten biliniyordu. İşte İslam insanlığı en büyük mertebeye çıkartacak olan ana kaidedir. İslam yoksa ne Avrupa vardır ne dünya vardır. İslamsız bir dünya gerici bir dünyadır.